Merhabalar, iyi yayınlar.
Sağ olun. Şimdi bu davaya geçmeden evvel önce şu ihraçları bir konuşalım. Gürsel Tekin artık Cumhuriyet Halk Partisi'nden ihraç edilmiş birisi. Ee, yani C H P'li değil. C H P'li olmadan orada çağrı heyetinin başkanı görevine devam edebilir mi Ömer Faruk Bey?
Şimdi e, şu iki konuyu birbirinden ayıralım. Davacıların her durumda davanın devam edebilmesi yönünden C H P'li olması lazım. Şu an bildiğimiz davacıların C H P ile bağı devam ediyor. Gelelim bu geçici görevlendirmelere, yani Gürsel Tekin'le ilgili konuya. E, normal, e, hukuki olarak e, tedbiren görevlendirilenlerin de partiyi yönetmeleri karşısında partili olmaları lazım. Ama e, bu konuda açık yazılı bir kural, e, yasa kuralı var mı derseniz yok. Ama hukukun gereği bu. Bir partiyi yöneten kimsenin o partili olmaması e, hukuka çok açık bir biçimde aykırı, ama yasa kuralı ararsanız yasada böyle açık bir kural yok. Yasaya e, kural olmaması bunun hukuki olduğu anlamına gelmez. Dolayısıyla Gürsel Tekin'in böyle bir görevinde sürdürmesi çok net bir biçimde hukuka aykırı. Bunu açıkça ifade edelim. Ee, şimdi e, gelelim bir başka konuya. Bir tarafta seçim kurulu, bir tarafta mahkeme. Şimdi mahkemenin tedbiri sürdürmesi e, konusunda devam eden bir tedbir var. Bu tartışmasız. Devam eden tedbire ilişkin olarak az önce Sayın Özgür Özel de ifade etti. Buna karşı başvuru yolu istinaf, yani bölge adliye mahkemesine. Şimdi burada tedbir hangi konuda devam ediyor? İstanbul Olağan Kongreleri konusunda hukuka dışına çıkıldı. Bu nedenle e, Gürsel Tekin tedbiren görevlendirilmişti. Yani İstanbul Olağan Kongresi e, geçen otuz sekizinci İl Kongresi idi. Ama bu arada e, bu arada Y S K kararıyla yapılan olağanüstü kongre var. Bu olağanüstü kongre dava konusu değil. Dava konusu olmayan olağanüstü kongreyi mahkeme durduramaz. Durdurma kararı verirse dava konusu olmayan bir konuda verdiği kararın E, hukuki sonucu olmaz. Şimdi mahkeme neyi durdurdu? Hangi konuda tedbir kararı verdi? Mahkeme olağanüstü kongre konusunda açılmış bir dava olmadığı için bu konuda tedbiren bir karar veremez, vermedi. Mahkeme olağan kongre konusunda, yani iki üç sene önceki konuya yönelik bir karar verdi. Ancak yeni olağanüstü kongre yapıldığı için artık o tedbirin de uygulanabilirliği kalmadı. Uygulanabilirliği kalmamasına rağmen bir mahkeme kararıdır. Kaldırılması için istinafa gidilecektir. Bu ayrı bir konu. Öte yandan mazbata alındığı anda, mazbata alındığı anda artık o mazbatanın sonuçları ortaya çıkmış olacaktır. O mazbata alındıktan sonra seçilenler göreve başlayacaktır. Şimdi en büyük sorun İstanbul'da il başkanı kimdir sorusu.
Evet.
İstanbul'da il başkanı kimdir? Mazbata alındıktan sonra seçilen, mazbatayı alan kişidir. Ama devam eden tedbir kararı var.
Evet.
O devam eden tedbir kararı olağan kongreye ilişkin idi. Olağanüstü kongrede yeni seçim yapıldığı için o tedbirin her ne kadar devam etse de uygulanabilirliği kalmamıştır. Ancak başvurulması ve kaldırılması gereken de bir tedbir kararıdır. Mazbata karşısında e, uygulanabilirliği olmayan,
Yani yeni bir başvuru
ise de uygulanabilirliği infazı olmayan bir tedbirdir.
yeni bir başvuru mu yapılması gerekiyor kaldırılması için Ömer Faruk Bey? Orayı anlayamadım.
İstinaf, istinaf başvurusu yapılacak.
Ha, istinafı söylüyorsunuz. Ha.
İst, şimdi
İstinaftan ne kadar zamanda karar çıkabilir? Özgür Özel bunu iyi bir...
e, istinaf, istinaf başvuruları e, de aynı zamanda o mahkemedeki o dava devam ettiği için öncelikle ivedilikle incelenen başvurulardır.
Hmm.
Bunlar bir iki ayı geçmez. E, çok kısa sürede e, sonuçlanır ama e, mahkemenin önümüzdeki duruşmasına e, yetişmesi de biraz zor olabilir. Burada mahkemenin hemen kararını yazması, o kararı tebliğ etmesi, e, C H P'nin hemen gerekçeli dilekçesini sunması, yani bunların çok hızlı yapılması lazım.
Hmm. Anladım.
Mahkeme o özeni gösterecek mi, göstermeyecek mi? Şimdi İnan Bey, buradaki asıl amaç ne?
Yani mahkemenin tutumuna bakarsak eğer Ömer Faruk Bey, asıl amaca gelmeden önce e, mahkemenin şu anki tutumuna bakarsak eğer e, yani bir an önce kararını yazma konusunda aceleci olmayabilir mahkeme.
Biz asıl amaca bakalım.
Evet, evet, evet.
Peki şimdi Özgür Özel diyor ki e, bu e, kararı alan kırk beş Asliye Hukuk Mahkemesi'nin başkanı hakkında suç duyurusunda bulunacağız diyor. E, ve e, işte e, kurultay yapıldı, istinafa gidiyoruz, o kumda oynamaya devam etsin gibi ağır ifadeleri var hakim için.
Evet.
Buradan o hakim hakkında suç duyurusunda bulunulduğu vakit ne olacak? E, yani süreç nasıl işleyecek, ne olabilir?
Şimdi daha önceki e, kararıyla ilgili suç duyurusu yapıldı. H S K işleme koymama kararı verdi.
Verdi.
Şimdi H S K içinde e, bu karara karşı yeniden inceleme, e, o da kabul edilmezse itiraz başvuruları var. E, o süreç devam ediyor.
Buradan bir şey çıkmaz yani.
Bu verdiği karara karşı da H S K'ya şikayet edilecek. E, muhtemelen işleme koymama kararı çıkacaktır. O karara yeniden inceleme başvurusu, o da reddedilirse itiraz başvurusu.
Hı hı.
Şimdi H S K'nın bu kararları kesin. H S K'nın bu kararları kesin olduğu için yargı yoluna cezai yönden, disiplin yönünden H S K'nın verdiği red kararları taşınamıyor. İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar var. H S K'nın bu kararları yargı yoluna açılmalı. Anayasadaki engel, yasalardaki engel kaldırılmalı. Benim başvurum üzerine verilmiş bir karardır. Ancak hükümet dört yıldır ayak direyerek bu konuda gerekli düzenlemeleri yapmıyor. Dolayısıyla kol kanat gerdiği yargıç ve savcılarla ilgili o yargıç savcılar böyle hukuksuzlukları sürdürüyor. Hukuka göre hareket eden yargıç ve savcılarla ilgili olarak da H S K her türlü hukuksuz kararları verdiğinde o yargıç ve savcılar da o H S K kararlarını yargıya taşıyamadıkları için haklarını arayamıyor.
Anladım.
Şimdi benzer durum burada olacak.
Hı hı.
C H P o başvuruyu yapacak, H S K o yargıca kol kanat gerecek. Ancak Özgür Özel'in ifade ettiği şu husus önemli.
Hı.
Bu yargıca karşı C H P Genel Merkezi, İstanbul İl Kongresi ile ilgili olarak bütün İstanbul'daki delegeler tazminat davası açmalılar. Bunun için bir H S K kararına gerek yok.
Hı.
Bu tazminat davası devlete karşı açılıyor ve tazminat davasında daha sonra ilgili yargıca, bu yargıca o tazminatlar rücu ediliyor. Şimdi bu yol kullanılırsa Bu bir emsal oluşturacak ve böyle yargıçların keyfiliği de ortadan kalkacak.
Hmm.
Bu tazminatlar o yargıçlar tarafından ödenmek durumunda bırakılacak.
Kendi cebinden ödeyecek yani, rücu edilecek dediğiniz o hakime diyecekler, bunu sen öde diyecekler.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
He, o zaman yani Cumhuriyet Halk Partisi teşkilatı seferber olsun, hakim hakkında herkes suç duyurusunda bulunsun Ömer Faruk Bey. Etki etmez mi bu mahkemeye?
Şimdi bunu A K P ve A K P yanında olan e, kitle örgütleri e, muhaliflere çok sıklıkla yapıyor.
Yapıyorlar. Evet.
Haksız bir şekilde yapıyorlar. Bunu bütün C H P'liler o yargıç konusunda H S K'ya suç duyurusu e, şeklinde bir e, dilekçe yağmuruna tutabilirler H S K'yı. Artı İstanbul delegeleri tamamen hiç eksik bırakmadan tazminat davası açabilirler.
Hı hı.
Bu hukuksuzluklar karşısında hukuk mücadelesini olabildiğince en üst noktaya taşımak lazım. Dediğiniz gibi H S K dilekçe yağmuruna tutulmalı. H S K bu keyfilikler karşısında Y S K karar vermiş, yargıç artık Türkiye'de Anayasa Mahkemesi kararları uygulanmıyordu. İnsan Hakları Mahkemesi kararları uygulanmıyordu. Şimdi neye tanık olduk? Bir de Y S K kararları uygulanmıyor.
Evet.
S- sıraya demek ki bu gelmiş, bir de buna tanık olduk.
Evet.
Ee, bu da karşılaşacağımız yeni bir hususmuş.
Evet.
Şimdi asıl amaç ne İnan Bey?
Asıl amaca yine ge- geleceğim. Asıl amacı soracağım size.
<laughs> Peki.
Bir sorum daha var. Şimdi pazartesi günü e, Özgür Çelik dese ki biz bu il başkanlığını, yani eski il başkanlığını, Gürsel Tekin'in bulunduğu binayı yeni il başkan, tekrar burayı il başkanlığı yaptık biz, karar aldık dese. Çünkü C H P Genel Merkezi belirliyor, burası il başkanımızdır, il başkanlığımızdır diyor. Ben de mazbata aldım dese, Gürsel Tekin'e çık kardeşim buradan, il başkanı benim dese diyemez mi bunu?
Şimdi diyebilir, Gürsel Tekin de orada çıkacak, ben de tedbir kararı devam ediyor. Ben de il baş, ben de il başkanıyım diyecek.
Hangisi haklı olur? Yani Özgür Çelik ben... Ha, hangisi haklı olur onu merak ediyorum.
Şimdi kim il başkanı? Şimdi Gürsel Tekin olağan kongre ile ilgili, Özgür Çelik daha sonra tedbir kararından da sonra alınmış bir mazbata üstelik olağanüstü kongre ile ilgili. Olağan kongreden sonra yapılan bir olağanüstü kongre var ve olağan kongreden sonra yapılan olağanüstü kongre nedeniyle tedbirden de sonra alınmış bir mazbata var.
Evet. Evet.
Bu tabloda hukuk kimi korur? Bu tabloda hukuk alınmış mazbatayı korur, alınmış mazbatayı koruması gerekir. E, bu nedenle Özgür Çelik'in göreve devam etmesi gerekir.
Gerekir.
Ama bir hukuki tartışma yaratılacak.
Evet.
Gürsel Tekin, tedbir kalkmadı devam ediyorum. Özgür Çelik, aldım mazbatayı devam ediyorum diye bu tartışma yaşanacak mı?
Evet.
Yaşanacak.
Evet.
Biz burada hukuki doğruyu ifade ediyoruz.
Evet.
Hukuki doğru Gürsel e, Tekin olağan kongre ile ilgilidir. Dava onunla ilgilidir. Olağanüstü kongre ile ilgili bir dava yoktur.
Anladım.
Olağanüstü kongre Y S K kararıyla yapılmıştır. Sonuç doğurmuştur. Mazbata alındığında da seçilmiş kişi görev başına gelecektir.
Gelecektir. Şimdi e, bu işler neden oluyor faslına gelelim. Ömer Faruk Bey, şunu ekleyerek sözü size bırakayım. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içerisinden mesela Şamil Tayyar'dan, mesela Orhan Miroğlu'ndan bu e, e, yani siyasetin yargı eliyle bu süreçlere, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongre süreçlerine vesaireye müdahale ediyor oluşuna itirazlar geldi. Diyorlar ki bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha da kenetlenmesi gibi bir sonuç yaratıyor. Bir de doğrudan demokrasiye müdahale etmek anlamına geliyor görüntü olarak. Bu da Adalet Kalkınma Partisi'ne e, olumsuz manada yazıyor diyorlar ve bu işin peşini bırakalım artık. Bunlarla uğraşmayalım diyorlar. Esasında yargıdan C H P'deki işte bu kongre süreçlerine ilişkin vesaire kararlarının siyasi olduğunu da kabul etmiş oluyorlar bunu söyleyerek. Yani mahkemelere talimat vermeyin demiş oluyorlar. Söyledikleri bu. Peki bu işler niye oluyor? Gerçekten sarayda politika yapıcılar, siyaset yapıcılar bunun Cumhuriyet Halk Partisi'ni kenetlemek, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki direnci güçlendirmek gibi bir sonuç ürettiğini göremiyorlar mı acaba?
Şimdi onlar aksini görmek istiyorlardı. Ancak bu süreçte C H P'de istenilen e, ayrılık, istenilen bölünmeler yaşanmadı. Kenetlemeler daha çok ortaya çıktı. Ancak her yola başvurdukları için parti içinde de başvurulmadık yol konu bırakılmadı.
Hı hı.
Şimdi söylediğiniz gibi A K P'liler bile o zaman bu kararlar e, e, hukukun dışında belli güç odakların etkisiyle alındığını kabul ediyorlar. Bu söylediğiniz cümleler hukukun dışında belli güç odakları bu kararların alınmasında etkili.
Evet.
Bunu A K P'liler net kabul ediyor. Bunun C H P'nin iç işlerine yargı üzerinden müdahale olduğunu da net kabul ediyorlar.
Evet.
Yani bir kere siyasi rakip tarafından kabul edilen de yargı üzerinde neyin nasıl işlediği konusunda bir gerçek var. Bu aynı zamanda başka olaylar için de bir örnek. Demek ki başka adli olaylarda da yargı üzerinde belli güç odakları neler yapıyor neler. Bu da onun bir başka ifadesi, bu olayda itirafı. Bunu e, bu şekilde değerlendirelim. E, şimdi e, hep bunlar niye yapılıyor, niye yapılıyor derken siz de oraya bir geçmeyelim dediniz.
Buyurun.
Bunlar niye yapılıyor?
Niye yapılıyor?
E, şimdi e, önümüzde e, yirmi dört e, Ekim'de Ankara'da e, bu malum Butlan olarak adlandırılan dava var.
Davası. Hı.
O davadan önce e, Ankara'da olağanüstü kurultay yapıldı. Seçim sonuçları ortaya çıktı. E, Özgür Özel seçildi. E, şimdi şimdi İstanbul'da yapıl, yapmak istedikleri şu. E, bakın o e, İstanbul'daki seçim sonuçları, seçimler sonuç doğurmadı. Doğurmadığı için tedbir devam ediyor. Şimdi bunu Ankara'ya bir örnek olarak, bir e, örnek olarak Ankara'ya da e, böyle bir konuyu taşıyarak, bakın olağanüstü kurultayda sonuç doğurmaz, doğurmadı denilerek Ankara'daki davada butlan kararı verilmesini isteyip sonuç doğurmayan bir seçim var, tedbir istemek veya sonuç doğurmayan bir seçim var, butlan vermese bile tedbir istemek. Tedbirin aynen İstanbul'da nasıl tedbir devam ediyorsa, nasıl seçim sonuç doğurmaz iddialarını ileri sürüyorlarsa, Ankara'da da Özgür Özel'in seçilmesi davayı düşürmez, sonuç doğurmaz, butlan kararı verin, tedbir verin gibi e, iddialarda e, bulunabilmek, e, böyle Ankara'daki dava seçimle konusuz kalmaz tezini ileri sürebilmek.
Hı. Hı.
Bunun e, net olarak ifadesi bu olmalı. Hep neyi söylüyoruz? Seçimler yapıldı, dava konusuz kaldı.
Evet.
Onlar da seçimler yapıldı, bu seçimler sonuç doğurmaz, dava konusuz kalmaz. Asıl amaç yapmak istedikleri bu. Bunu net olarak ifade edelim.
Yani yirmi dört Ekim'de hala butlan çıkarmak gibi bir niyetleri var. Bu niyet varsa da böyle bir ihtimal hala masada.
Yapmak istedikleri o. Hmm. Dava seçim yapılmasına rağmen o seçim sonuç doğurmaz. Doğurmayacağı için dava konusuz kalmaz.
Evet.
Dolayısıyla iddiamız, iddiamıza göre butlan kararı tedbir verilmeli gibi yapmak istedikleri ve Ankara'da tekrar bulunmak istedikleri talep bu olsa gerek. Bunu net olarak ifade edelim.
Beyaz Saray'dan tırnak içerisinde söylüyorum, meşruiyet alınmış olması, yani ziyaretin iyi geçmiş olması, Erdoğan'a Trump'ın çok güzel laflar etmiş olması vesaire. Bütün bunları etkileyen sonuçlar üretir mi acaba?
E şimdi Beyaz Saray'da Trump'ın da söylediği söz var. Türkiye gündemine de oturdu. Acaba bu dava da onun kapsamında mı? E, seçimlerle ilgili Erdoğan'a e, bir e, artık e,
Hileli seçim, ha, iyi bilir kendisi dedi hileli seçim, evet.
evet, yani söylediği o sözler e, bunu da o kapsamda değerlendirmeli mi?
Evet.
Şimdi e, Trump orada her istediğini alıyor. Erdoğan hangi istediğini alıyor? E, Erdoğan e, istenilenleri veriyor diyelim. E, bunu o şekilde yanıtlamış olayım.
Anladım. Peki Ömer Faruk Bey, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler. Arkadaşlar bu Donald Trump'ın hileli seçim e, lafıyla ilgili bir haberimiz vardı. Heh, gelmiş haber. Ee, nereye gitti haber? Siz görebiliyor musunuz? Onu bir verelim. Tamam, verelim onu bir. İzleyelim.